Emrah Bey, beynimizin bir hücresinde zarında sadece yetmiş milivolt elektrik var. Sen bunları o trilyonlarca hücreyi bağla birbirine seri olarak kainatı yakar ya, sen de konuşuyorsun.
Evet.
Onun için diyoruz ki kainat, makrokozmos beyne bir nörona sığdı da beyin, nöron makrokozmosa, kainata, evrene, cihana sığmadı. Böyle düşüneceksin. Onun için Allahu Teala benim kanaatim e, düşündüğün her şeyi yapabilme kabiliyetini sana verdi. Yapmak kendi elinde. Bu kendi elimizde. Ve beynimizi kullanmıyoruz dedim ya. Ben ağzımda pelesenk ettiğim bir şey vardır. Bunu teolojik olarak itiraz edilebilir ama ben bilim adamı kimliğimle diyorum ki yarın Allah bu insanlara namazdan, niyazdan, haçtan, şundan, bundan, oruçtan önce neden beyninizi kullanmadınız?
Evet.
Neden aklınızı kullanmadınız diye soracaktır. Çünkü ayetlerin yüzde yetmişi efela yagilun, efela yefemun, efela yetezekkerun diye bitiyor. Neden düşünmüyorsunuz? Neden fikir üretmiyorsunuz? Neden proje üretmiyorsunuz? Neden hipotez ortaya koymuyorsunuz? Neden kafanızı kullanmıyorsunuz? Neden akletmiyorsunuz? Neden geçmiş ile gelecek arasında bağ kurmuyorsunuz? Mesela tezekkür. Hep böyle yanlış anlaşılmış. Ya benim kanaatim şu ana kadar yapılan bütün tefsirler de yetersizdir. Kafi değil. Hep tekrar edilmiştir. Onun için e, yani kıylukal dediğimiz copy paste yapılmıştır. Mesela bakıyorum ben Kur'an-ı Kerim'i yıllardır okuyan bir insanım. Ben İncil'i de, Tevrat'ı da, Mat Matta'yı da, Markos'u da, Yuhanna'sı da, Lukas'ı da okuyan bir insanım. Ben kalkayım sana Matta'yı anlatayım, Markos'u anlatayım, Talmud'u anlatayım. Hı hı.